...herkes duysun... ...böyle itibar bana gerekmez... ...çekilin... ...çekilin... ...ben çalmadım... ...ben çalmadım... ...hırsız değilim ben... ...kimseden bir şey çalmadım... ...boşuna heveslenmeyin... ...kırk para yok bende... ...kırk para yok... İnanmazsanız bakın... Sana helal gir abi. Ay. Çalmadım. Ay. Çalmadım. Çalmadım. Bırakın. Bırakın beni. Ay. Yürü! Ay. Öyle olsun. Pekala. Çaldım. Evet. Evet. Ben hırsızım.